Evet, Okan Hoca basın toplantısında konuşuyor efendim. Hemen kendisini dinleyelim.
Biraz daha ilk yarı bence oyunun içerisine daha iyi girebilirdik. Daha üretken olabilirdik. Çok acele e, kararlar verdik. Oyunu hızlı oynadık. Özellikle aslında maç öncesi oyuncularımdan daha sakin, e, belki e, tempoyu çok fazla yükseltmeden ama e, özellikle topa sahip olurken e, sakin bir şekilde kalmamız, o e, rakibimizin özellikle topun arkasındaki e, dizilişini doğru bir şekilde analiz etmemiz gerekirdi. Ama ee, özellikle ilk yarıda çok baskı altında oyunculara e, paslar verdik, uzun toplar oynadık, aceleciydik. İkinci yarı biraz daha bunu düzelttik, daha sakindik. Aslında rakip kaleye daha çok e, gitmeye başlamıştık. En üzücüsü tabii ki yediğimiz golde e, dokuz tane oyuncumuz ceza sahası içerisinde ve e, çok e, bir pas, dışarı çıkarılan pas. Yani herkesin sadece topa odaklandığı, rakipten çok e, alanı koştuğu ve dokuz oyuncuyla birlikte yediğimiz gol tabii ki burada üzücü. Burada rakibimizi daha da güçlendirdik. Devamlı oyun çok durdu. Aslında burada hakemin vermediği kırmızı kart çok önemli bir hata hakem için. Çünkü kırmızı kartı vermedi oyuncu golü attı. Ama onun dışında dört beş kere de oyun oynanırken herhangi bir tehlikeli sakatlık yokken oyunu durdurdu. Bu da tabii ki İspanya'da e, çok gündemdir biliyorsunuz hakemlerin e, yönetimleri. Özellikle bu sene çok gündeme geldi. E, bu akşam da bir İspanyol hakemin e, çok kötü bir maç yönettiğini söyleyebilirim. Bunu sadece bu mağlubiyeti hakeme bağlamak istemiyorum. E, eksiklere de bağlamak istemiyorum. Tabii ki bu on birle de en iyisini yapabilirdik, daha iyisini yapabilirdik. Burada kendi hatalarımızı da gözden geçirmekle birlikte ama e, çok kritik bir, e, çok büyük bir hata yaptığını hakemin söylemek gerekiyor. E, bu büyük hatada e, devamında dediğim gibi bu oyuncu, kırmızı kart göstermedi oyuncu, golü atan oyuncuydu. Bu kadar büyük hatayı da tabii ki UEFA cezalandıracaktır diye düşünüyorum, ümit ediyorum.
Evet, Ferhat Bey.
Ferhat Kızıltaş, hocam geçmiş olsun. Şampiyonlar Ligi'nde beş maçın sonunda totalde bir dokuz puan var. Aslında çok da hani gayet aslında iyi bir tablo geçmiş yıllara nazaran. Galatasaray'ın bugün maç öncesi yedek kulübesi çok e, gündem oldu. Tabii bu şanssızlıklarla da belirtilebilir ama sizce bu maçın skorundan ziyade tüm bunları bir şanssızlıkla e, anlatmak ne kadar doğru? Sezon öncesine gittiğimizde Galatasaray'ın kadro planlamasında yanlışlar yapıldığına dair bir öz eleştiri yapabiliyor musunuz şu an? Teşekkür ederim.
Hangi mevkiyle ilgili söylüyorsunuz? Yani onu orta saha.
Özellikle orta sahada Lemina, Torreira ve Sara'nın benzerinde bir oyuncu olabilir miydi acaba?
Yani tabii İlkay'ı aldık oraya. Ee, işte Kaan'la Berkan da olduğu için altı tane oyuncumuz vardı aslında orta sahada. Ee, aynı bölgedeki oyuncuların sakatlanması e, bizim için tabii ki zorlu bir durum ama bunu e, şey yapamazsın, hesaplayabileceğiniz bir şey değil. E, o bölgeyi güçlendirdik. Yunus gibi çok kritik bir oyuncu yok aslında. Yani belki tabii Osimhen'in, e, Singo'nun, Lemina'nın e, olmayışı çok önemli, kritik ama Yunus da özellikle bu tür rakiplere karşı bu tür rakipler açabilecek oyuncu. Bunu Bodo Glimt maçında Osimhen'le birlikte çok net bir şekilde yapmışlardı. Ee, onun da olmaması bugün e, özellikle bu üretkenlik anlamında, yani bizim e, kapanan bir takımı açmak için e, çok önemli silahlarımızın olmayışı. E, yani yoksa top bizdeydi, e, topları geri kazandık. Yani savunma anlamında rakibimize çok büyük pozisyonlar vermedik. Ama e, üretkenlik için e, bu anlamda bugün zorlandık. O da öndeki oyuncularımızın olmayışıydı. Onun dışında e, sakatlıklar, milli takım oyuncu gönderiyoruz. E, göndermek zorundayız. Ama e, milli takımlar e, bize göre oyuncuları daha hor kullanıyorlar. Siz parasını ödüyorsunuz, maaşını ödüyorsunuz, her şeyini ödüyorsunuz ama onlar istediği gibi e, kullanabiliyor. E, bu da e, takımları zorlayan unsurlardan biri. Tabii ki buna saygı duyuyorum. Yani milli takım çok önemli bir şey. Milli takımda oynamak çok önemli bir şey. Her oyuncu, sadece Türk milli takımda değil, diğer milli takımdaki oyuncular da gittiklerinde yüzde yüzünü vermeye çalışıyorlar. Çünkü o milli duygu farklı bir şey. Ama e, bu dönüşte İsmail Jakobs'un sakat dönmesi, e, yine Osimhen'in sakat dönmesi e, bu anlamda bizim için zorlaştı. Yani benim için en kritik eksik bugün Eren'di aslında. Yani ona da demin de değindim. E, doğru bir zamanlama mıydı bu? Yani Şampiyonlar Ligi'nde bir oyuncumuz eksildi. Bu şeye saygı duyuyorum tabii ki. Ama Eren'in beş sene önce yaptığı e, küçük bir hatadan dolayı beş sene sonra bir Şampiyonlar Ligi'nde maçında oynamaması da bence Türk futbolu açısından da yani bugün çok kritik aslında bir oyuncuydu. İsmail Jakobs'un, belki İsmail Jakobs'la başlamayacaktım, Eren'le başlayacaktım. Yani sadece e, sakatlıklar değil, e, dediğim gibi bu tür bir şanssızlık da yaşadık. Çünkü en kritik bölgelerimizden biri. Ama futbolun içinde bu var. E, yani biz bunu devre arası da tabii ki telafi etmek e, zorundayız. Oraya odaklanacağız. E, oradaki transfer dönemine odaklanacağız. Ama ondan önce Şampiyonlar Ligi'nde üç tane daha maç oynayacağız. dokuz puan aldık. Ee, burada e, hedeflerimiz aynı şekilde devam ediyor. Bundan sonraki üç maçı da kazanmak için elimizden geleni yapacağız. Ama inşallah tabii ki tam kadro olarak o maçlara çıkarız. Yani bu bizim için önemli oluyor. Her takım için önemli ama özellikle kulübeden oyuncu getirmek, maç içerisinde etki etmek, iyi gitmeyen bir şeyi düzeltmek için kulübeden oyuncu getirebilirdik. Bugün bunu sadece bir sakatlık sonrası yapabildik. O da beni zorladı tabii ki açıkçası ama bunu da bahane olarak, yani hoca bahane olarak bunu söylüyor diye düşünmeyin. Her türlü daha iyisini bugün oynayan oyuncular daha iyisini yapabilirdi. Bunu da kendi içimizde düşünüp bunun analizini doğru bir şekilde yapmamız gerekiyor.
Emrah Bey.
Hocam sakatlıklarla alakalı e, devamında tabii Süper Lig'e e, bir, uzun bir ara verilecek ama Afrika Uluslar Kupası sonrası e, birçok oyuncunuz da oraya gidecek. E, dönüş için bir endişeniz var mı? Bu bağlantılı olduğu için söyleyeyim. İkincisi de Fenerbahçe derbisi. E, orada e, bugün oynamayan futbolculardan sahada olacak oyuncular olacak mı? Teşekkür ederim.
Dediğiniz gibi aslında oyuncuları tam iyileştireceğiz, tekrar oynatmaya başlayacağız. Bu sefer de Afrika Kupası'na gidecekler. Ee, bu da ayrı bir bizim için tabii ki zorluk. E, dört tane oyuncumuz Afrika Kupası'nda muhtemel e, yer alabilir. E, onlarla ilgili de e, tabii ki yani ligin son maçı büyük ihtimalle kendi sahamızda oynayacağımız Kasımpaşa maçında e, bu oyuncularımız olmayacak. Ondan önceki Antalya deplasmanında olacak gibi gözüküyorlar. E, dönüşte de tabii ki ne zaman elendiklerine bağlı ama e, bir sonraki Avrupa maçlarına e, yetişeceklerini düşünüyoruz. Ama bizim için de tabii ki dört tane oyuncunun eğer dördü birden giderse gitmeleri bu anlamda zor olacak. Fenerbahçe maçı kadrosuna gelince e, tabii ki bir altı günlük bir süre var. Burada eksik oyuncularımızı e, özellikle Lemina, Osimhen, Yunus e, bu oyuncularımızı oraya yetiştirmeye çalışacağız.
Arkada Burhan Can Bey, son soru.
Hocam merhaba, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ee, iki bin yirmi ikide ilk yaz geçirdiğiniz dönem çok iyi bir takım kuruldu ve o transfer döneminin göz bebeklerinden biri de Yusuf Demir de on dokuz yaşında Barcelona yapmış bir oyuncu. Ama üç senedir, e, o beklenen Yusuf Demir'i göremiyoruz. Bugün de bu kadar eksik varken kadroda olmaması teknik değil, biraz idari karar olduğunu sanki bana hissettirdi. Geçtiğimiz maç mı bir şeyler yaşandı ve neden olmuyor hocam Yusuf Demir, merak ediyorum.
Ee, Yusuf yani son maç sonrası dizinde ağrılar olduğunu e, söyledi. Bir sonraki gün antrenmana çıkmadı zaten. E, onunla ilgili de e, kontrolleri e, yapılıyor ama e, Ağrılarından dolayı şu anda e, antrenmana çıkmadığı için bugün kadroda olmadı. Öyle idari olarak bir şey yok. E, bir şey de yaşanmadı açıkçası ama e, tabii ki bir moral bozukluğu da e, üzerinde oldu. Ama bizim de beklentimiz daha çok. Yani geçen maç sonrası da iyi örnek olarak e, Kazımcan'ı vermiştik. Yani birçoğumuz da bunu söyledi. Hep kendini hazır tuttu, hep çalıştı. Yani kadroya girse de girmese de. E, ve geçen maçta ilk on birde yer aldı. E, Yusuf'un da yapacağı biraz daha üstüne koymak, daha çok çalışmak e, ve e, tekrardan yani oynamak için, şans bulmak için en iyisini yapacak. E, onun dışında e, yani Yusuf'un dediğim gibi sadece bir sakatlığı e, oldu.
Teşekkür ediyoruz. Herkese iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Evet efendim, Okan Buruk'un basın toplantısı ve açıklamalarını ekrana getirdik. E, derbiyle ilgili eksik oyuncularımızı yetiştirmeye çalışacağız dedi. Özellikle Lemina, Osimhen ve Yunus'tan bahsetti.
Eksik oyuncularımızı değil, sakat oyuncularımızı.
Okan Buruk. Sakat oyuncular. <laughs> Evet, hepsi sakatlık geçirdi. Lemina, Osimhen ve Yunus. Ee, diğer taraftan benim için e, en önemli oyuncu Eren'di dedi hocam.
Yani bölge itibariyle.
E, birer cümle alayım sizlerden bölge itibariyle.
Şimdi yani geldiğinden beri orada başarıyla görev yapıyor. En azından takım alışkanlığı var. Yani atağa nasıl çıkıyor, arkadaşları biliyor, kendisi biliyor. Dolayısıyla yani oturmuş bir düzenin bir taşlarından bir tanesiydi. Dolayısıyla doğrudur.
Jakobs sakatlanınca oraya alacak oyuncu e, bulamadı Okan Hoca. E, Oğuz Hocam siz de buyurun, bir cümle de sizden alayım. Sonra da yavaş yavaş kapat.
Ya bugün kötü bir gün yaşadı Galatasaray ancak önündeki maçlarda bunu telafi etme şansı yüksek. Oyuncuların da geri dönmesiyle birlikte tekrar o ivmeyi yakalayacaklardır. Daha iyi olacaktır.
Yani şey, Monaco maçını kazansın Galatasaray ilk hedefine ulaşır büyük ihtimalle.
Evet.
Ama yani dün hocanın söylediği gibi ilk hedefi o yirmi dört değildi.
Peki hocam.
Bugün, bugün itibariyle yirmi dört ihtimali ağırlık kazanmış olabilir.
Yani Galatasaray üzdüyse de Perşembe günü umut ediyoruz ki Fenerbahçe ve Samsunspor bizleri güldürür.
Evet.
Evet, çok önemli.
Hem kendilerini hem ülkeyi güldürürler.
Tam ülke evet. puanı hem de tabii ki temsilcilerimiz için önemli. Onlara da başarılar dileyelim. Zaten Perşembe günü detaylı konuşacağız.